Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Biz hazırlandık. Oğlumu okuluna götürüyoruz. Bakalım yeni eğitim yılı dönemi herkese hayırlı uğurlu olsun. Mehmet Bey kaçmış gene sanırsam. Mehmet! Mehmet'i bulduk, arkamdaymış, babasını arıyormuş. Babası hala işte daha yeni çıkacak. Biz çocuklarımızı ilk gün tek bırakmıyoruz arkadaşlar. Aslında hiç tek bırakmıyoruz. Her seferinde ben okula götürüyorum onları. Yakın olmasına rağmen güvenemiyorum daha. Heyecanlı mısın?
Evet. Evet dedim.
Evet mi dedin?
Hı hı.
Neler hissediyorsun? Yapabilecek misin?
Evet.
Oyundan artık oyun yok biliyorsun, teneffüslerde var. Artık okuma yazma öğreneceğiz. Araba Mehmet. Oğlumu sınıfına koyduk arkadaşlar. 1C şubesine geçti. Öğretmenimiz de güzel ama nasıl olur bilmiyorum. Ben eve geldim. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Bazlama yapacağım. O arada da dedim ki hamurum mayalana kadar balkonu yıkayıp çamaşırlarımı asayım. Şimdi o çamaşır asıyorum. Bir de makineye tekrardan bir çamaşır atıyorum. Hiç bitmiyor bizde çamaşır. O arada da şu küçük hanımı görüyorsunuz. Uyanmış. Günaydın. Günaydın. Daha kendine gelemedi. Hemen mızmızlanıyor, dedim lavaboya götüreyim seni, tuvaletine götüreyim diye. Bu arada arkadaşlar çok şükür tuvaletini öğrendi. İlk beni zorlayacak diye çok korktum. Abisi beni böyle çok zorlamıştı tuvalet konusunda. Neredeyse hani 20 günün sonunda pes etmiştim. Sonra kızımın öğretmenleriyle böyle ev gezmesi yaptıkları zaman misafirliğe gelmişlerdi bana. Dedi 20 gün sabretmişsin aslında dedi. Bir hafta daha sabretsen o çocuk öğrenirdi dediler. Ben de oğlumu tekrar açmıştım altını. Gerçekten de oğlum 2-3 gün içinde öğrendi. Kız çocuğu yani ben dedim daha çabuk öğrenir. Oğlan çocuğu dedim daha zor öğreniyor herhalde. Çünkü Ilgın Defne kendi kendine bezini falan çıkardı. Ben hiç ona eğitim vermedim. Bir gün geldi yani böyle bezini gösterdi, çıkarmak istedi. Kendi kendine baktım, lavaboya falan gitti. Hani böyle çocuk klozetlerine falan gitmedi. Bildiğiniz direkt lavaboyla başladı. Sonra işte o kendi kendine öğrenince Ekin Uhra'dan da o performansı bekledim. Hani dedim kız çocuğu daha çabuk öğrenir falan diye. Ekin de beni biraz yordu ama çok şükür öğrendi. Tam bir ayın sonunda kendi kendine öğrenmiş oldu. Aslında biraz da ben çok üstüne Düşmedim. Konuşmayı daha doğru dürüst bilmediği için anlatamaz diye korkmuştum ama çok şükür hani göstererek el işaretleriyle falan olsun gidiyor. Bazen bana bile söylemiyor. Bir bakıyorum buna küçük çocuk klozeti aldım böyle. Lazımlık diyoruz. Yanlış bilmiyorsam. Ona oturuyor şimdi. Bakalım nasıl geçecek, ne yapacağız? Öğrendi artık herhalde arkadaşlar. Öğrendin mi tuvaletini?
Hayır.
Hayır, öğrenmemiş. İyi uyudun mu?
Hayır.
Hayır. Evet, bugün iyi uyumadı. Gece 2 kere 3 kere yanıma geldi. Bir kere su istedi, bir kere mama istedi, bir kere gecenin köründe telefon istedi uykusundan kalkıp. Günaydın. Bugün hiç huysuz kalktık. Bakalım günümüz nasıl geçecek Ekin Uhra'yla. Ben hemen balkon yıkamaya geçiyorum arkadaşlar. Ben şimdi oğlumu okuldan almaya geldim. Bakalım sınıftan mı alacağız yoksa zil çalınca mı çıkacaklar? Bir soralım. Mehmet Hasan'ı aldım geldim arkadaşlar. Dedim okuldaki ilk gününü sizin önünüzde soralım. Nasıl geçti okulda ilk günün paşam?
Neydi? Unuttum.
Nasıl unuttun? Daha yeni geldin.
Dur dur. Sohbet ettik. Fotoğraf çekildik. Öğretmen şeker verdi. Bitti bu kadar.
Bu kadar mı?
Hı.
Sevdin mi öğretmenini?
Topta oynadık.
Hı. İyi bakalım. Arkadaşların?
Arkadaşlarım da aynı şeylere, herkes aynı.
İyi bakalım. Okuma yazma öğrenecek misin?
Hı hı.
Hadi inşallah. Bizi üzmek yok, tamam mı?
Tamam.
Gördünüz arkadaşlar, güzel geçmiş oğlumun günü. Beklemiş beni. Ben de saat 11.30'da ona gittim. Bir güzel aldım kız oğlumu. Uf, yeni yılın hayırlı uğurlu olsun hepimize. Anaokulu gibi olmayacak oğlum. Üzgün duruyorsun. Niye?
Ne?
Üzgün duruyorsun.
Gülüyorum.
Niye?
Üzgün durmuyorum ki.
İyi tamam, üzülme zaten. Yapabilirsin, başarabilirsin. Okuyup yazabilirsin. Sana güveniyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Paşam.
Yaparsın sen bu işi. Şimdi ben hemen hızlı hızlı bir kahvaltı hazırlayayım. Oğlumuzun karnı acıkmıştır. Acıktın mı?
Evet.
Evet. Ben bir kahvaltı hazırlayayım onlara. Ben de dışarı çıkacağım diyor. Ve bana temizliği bile yaptırmıyor. Katya'mız çalışsın bari. Ben şu kızın gönlünü vereyim. Komşum Milya'yı arayayım. Onun yanına götüreyim. Ne oluyor? Hadi kalk gidiyoruz, tamam. Bak bana şimdi. Ani değişim. Ani değişim yani bu. Gitmiyoruz diyorum. Kendini <laughs> yere atıyor. Tamam gidiyoruz, hadi aç kapıyı.
Yok.
Tamam git. Bay bay yap.
Baba.
Bakın sarılışa bakar mısınız? Bunlar hep gezmeye gidiyorum diye. Demin kendini yere atıyordu. Daha gelmedik. Mirya teyzemize çıkıyoruz. Oh. Yok hayır basma. Ah. Temizlik mi yapıyorsun?
Komşunun evine gelip de temizlik yapmadık deme. Ben hastayım diye annesine yardım etmek istiyormuş. Dedi anne bulaşıkları ben dizebilirim. Bakalım dizebilecek misin Ilgıncığım?
Evet.
Hadi görelim o zaman bir diz. Teşekkür ederim şimdi. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Hayır, öyle demeyeceksin. Rica ederim.
Rica ederim.
Okul nasıl geçti?
Güzel.
Beğendin mi öğretmenini?
Evet.
Yapabilecek miyiz biz bu işi?
Evet.
İyi bakalım. Yarın 9.30'da yine gidiyorsun biliyorsun değil mi?
Bay bay.
Bay bay. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzellikler içinde geçmiştir inşallah. Benim grip biraz ilerledi. Çok halim yok. Başım da ağrımaya başladı. Bugün çok iş yapamadım değil. Aslında iş yaptım. Evi genel olarak bir sildim, süpürdüm. Pencereye ya da koltuklara giremedim. O yüzden çekmedim. Üstüne de gördüğünüz Ekin Uhra bir türlü durmadı. Ablasıyla abisi son haftaları aşağıda oynasınlar diye daha gönderiyorum böyle. Çünkü bir hafta sonra ister istemez okulları başlayacağı, dersleri başlayacağı için yani gönderemeyeceğim. Ben de böyle bir kural vardır. Yani hafta içi çocuklar derslerine, çünkü saat 2.30'da geliyorlar, yemek ye. Ondan sonra dersi oturttur ki birinci sınıf daha zor. İkinci sınıf, üçüncü sınıfları daha bilmiyorum ama ikinci sınıfta da çarpım tablosuna falan geçtikleri için her dönemin bir zorluğu var. İşlere gördüğünüz gibi yorgunum diye, rahatım yok diye hemen kızım bulaşıkları dedi, ben dedi dizebilirim. Oğlum masayı sildi. Eşim de sağ olsun hemen bana şöyle bir ıhlamur yaptı. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama.
Komşu midyeye çıkardık. Orada biraz hoş sohbet falan, kahveydi, meyveydi arkadaşlar. Orada oturduk. Oradan hızlı hızlı geldim. Hemen bir yemeğe yapmaya giriştik zaten. Saat bu saat oldu. Bugün günümüz nasıl geçti? Birinci sınıf günümüz. Bugün biliyorsunuz hem çok gururluyuz hem de endişeliyiz yani nasıl olacak ister istemez diyorum ya. Ilgın bizi hiçbir şekilde yormamıştı. Sadece okulda dinlediğini evde biz pekiştirmiştik. Mehmet konusunda nasıl olacak bilmiyorum. Ana sınıf öğretmenleri Mehmet tam tamına 3 senedir ben anaokuluna gönderdim oğlumu. Her seferinde beni yorduğu için ben diyordum ki hani bu beni birinci sınıfta falan yorar ama ders konusunda Mehmet hiç yormadı ve öğretmenleri beni şaşırtacağını söylüyor. Umarım gerçekten şaşırtır. Canım oğlum. Bize bir de liste verdiler arkadaşlar. Listeyi hafta sonu alacağız. Kızımın listesi de geldi bu arada. Ben sadece size şöyle göstereyim. Birinci sınıf listesini. Çoğunu aslında ben BİM'den almıştım. BİM'di. Evet, BİM'den almıştım. Hemen unutuyorum böyle de. Çoğunu BİM'den almıştım ama tabii ki almadıklarım da var. Onları alacağım. Kızımın çok bir listesi yok. Defterleri falan var. Çünkü boya kalemleri falan daha önceden vardı. Şimdi ben size listeyi şöyle hızlıca bir sayayım. Hafta sonunda alışverişini yapalım işte. İşte öğretmene teslim edilecekler. A4 kağıdı, tahta kalemi, ıslak mendil, kağıt havlu, bir paket renkli A4 kağıdı, 3 farklı renk fon kartonu, bir adet çıt çıtlı dosya. Ben bunu almıştım zaten arkadaşlar ama bir tane almıştım. Artık ikinciyi de alacağım. Çantaya koyulacak malzemeler: 2 adet büyük boy 40 yaprak dik kılavuz çizgili defter. Okuma yazma süreci için demişler. 1 adet büyük boy 40 yaprak çizgili defter Türkçe kenarları kırmızı çizgili olan. 1 adet büyük boy 40 yaprak çizgili defter hayat bilgisi kenarları kırmızı çizgili olan. 1 adet büyük boy 40 yaprak kareli defter matematik kenarları kırmızı çizgili olan. 1 adet orta boy 40 yaprak resim defteri sayfaları kopartılabilir olsun diye. 1 adet küçük boy müzik defteri, 1 adet küçük boy not defteri, 1 adet çıt çıtlı dosya verilen ödevleri koymak için, 12'li pastel boya. Kalem kutusunda bulunması gereken en az 2 bölmeli kalemlik. Bunu aldık zaten. 2 adet kurşun kalem, 1 adet kırmızı kalem, 1 adet yumuşak iz bırakmayan silgi, küt uçlu makas, yapıştırıcı bant, 1 adet çöp hazneli kutulu kalem tıraş, ataş. Bunu da almıştım ben herhalde. Ataşı da almıştım, evet. Beslenme çantasında olması gerekenler: suluk, beslenme sırasında masaya sermek için bez örtü, beslenme kabı, peçete, ıslak mendil, beslenme çantası içine kesinlikle kırılacak malzeme bırakmayınız demiş.
Listede yazılı olan malzemelerde evde olanlar var ise yeniden almanıza gerek yoktur diye de not düşmüşler. Ya öğretmen tarafından istenildiğinde çantaya konulacak malzemeler 12'li sulu ve keçeli boya, bunlar var bende arkadaşlar. Bir adet küçük boy yaprak çizgili defter, altılı oyun hamuru, sayı çubuğu ve fasulye seti almıştım. İlkokul Türkçe sözlük. Bunların hepsini zaten almıştım. Buna benzer de zaten yine büyük boylarda Ilgın Defne'ye de istemişler. Üstüne mesela o hatırlıyor musunuz? Atasözü ve deyimler almıştım. Onu da istemiş. Yani Ilgın'a daha çok defter falan alacağım. Bu şekilde arkadaşlar hafta sonunu bekleyeceğiz. Biliyorsunuz bu hafta alışma süreci. Hemen derse falan geçmiyorlar. Bakalım Mehmet zaten 3 senedir anaokuluna gittiği için zorluk çıkarmadı. Ha ilk oturduğumda şimdi herkes oturunca numaralarımızı falan veren çıkıyordu. Biz de sıra geldi, biz çıkıyorduk. Mehmet hani diğerleri duruyor, siz çıkmayın falan diye mızmız etti ama korktum, Allah var yani bir ara şey yapacak diye. Çok şükür arkadaşlar yapmadı. 11.30'da gittim aldım kendisini. Gördünüz zaten. Mehmet gerçekten uyumlu bir çocuk. Ama dediğim gibi ya bazen de şaşırtabilir. Yani kızıldığı zaman okuldan kaçan bir çocuk. Geçen yıl anaokulunda çünkü öğretmeni otur demiş, oturmamış. Öğretmen biraz sesini yükseltince de Mehmet okuldan kaçmaya yeltenmiş yani. Öğretmen de çok korkmuş. Yani öyle huyları da var. Mehmet'e genelde iyilikle yaptıracaksın yaptırdığın şeyi. Kızdığın zaman yani daha da inatlaşıyor ve utanıyor. Kızıldığı zaman kalabalık ortamlarda utanıyor böyle. Mehmet işte böyle yeni yılımız tüm velilerimize, öğrencilerimize, öğretmenlerimize gerçekten yeni eğitim öğretim yılımız. Ne denir Mustafa?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Evet, artık diyorum ya başımın ağrısından kelimeleri zaten normalde de çok konuşmayı beceremiyorum. Bir de kelimeleri iyice unutuyorum. Öyle işte arkadaşlar, çocuklarımıza da zihin açıklığı versin. Biz velilere de öğretmenlere de sabır versin. Öğretmene onu da konuşalım. Öğretmen de çok naif bir öğretmen. Umarım Mehmet öğretmeni üzmez. İşte benim günüm bu şekilde geçti arkadaşlar. Çok bir iş yapamadım ama yaptığım kadarını zaten size gösterdim ve anlattım. Kapatmadan önce sizden yine bir şey söyleyeceğim. Ablam bir haftadır hastanede Erzurum'da yatıyor. Onun için bol bol dualarınızı bekliyorum.
Allah acil şifalar versin abla sana. Seviyorum. Demin çünkü az önce konuştuk. Diyor seni izliyorum diyor. Ona çok dua edin arkadaşlar. Gerçekten bir haftadır hastanede yatıyor. Hayırlısıyla tez zamanda sağlığına kavuşsun inşallah. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar.